Bir hafta garanti var. Yani bir hafta canım banım sana. Sonra yok. Sonra hiçbir şey yok. Bir hafta yok yok. Yok. Hiçbir şey yok.
Geçen ben pastacıda yaptırdım.
Evet.
Ona sabah dedim.
7 ay <laughs> sen geldi baktım bir sıkıntı var. Fiyat komple komple 5000.
5000.
Evet. Hiç sıkıntı yok. Normal 10 az 8000.
Aha.
Aha sen kanka sen.
Adam.
Aşkım senin.
Ne?
Pastacılar.
Aha.
Komple canım banım. Sada iş 5000.
Cile?
Pastacılar beraber 10.000.
Hani
Canım banım. Aha. Kapı kapak. Kapı kapak.
çok fazla ya.
Yok yok 10.000 senin sıfır gibi.
Şaka yapıyorum.
Vallahi billahi çok az.
Garanti.
Bir hafta.
Normalde.
Normalde 2 gün.
<laughs>
Aha.